Ekonominin gündemini konuşacağız. Ekonomi ve finans danışmanı Emre Şirin'le. Emre hoş geldin.
Hoş bulduk, selam.
Önce Moody's'in Türkiye'nin kredi notunu B1'den BA3'e yükselttiği haberini verelim. Görünümde pozitiften durağına revize edildi.
Evet.
Bununla ilgili Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in bir değerlendirmesi var. X paylaşımı var. Görelim bu ne demek diye sana soracağım ondan sonra. Ülke kredi notumuz yükseldi. Ekonomimiz yurt içi ve yurt dışı belirsizliklerin ve zorlukların yaşandığı dönemi aşarak tekrar olumlu bir döngüye girdi. Bu not artışı süreci başarıyla yönettiğimizi ve ekonomimizin dayanıklılığını teyit ediyor. Enflasyonu kalıcı olarak düşürmeye, cari açığı sürdürülebilir seviyede tutmaya ve deprem harcamaları hariç bütçe disiplinini güçlendirmeye kararlıyız diyor. Sabır ve kararlılıkla programımızı uygulamayı sürdürdükçe risk primimiz daha da düşecek, finansmana erişimimiz artacak ve yeni not artışları gelecektir diyerek noktalıyor. Ne dersin?
O zaman dağılalım. Her şey güzelmiş.
Öyle mi?
Şimdi anormal bir tweet değil, paylaşım değil, başarmaya devam ediyor. Ama adam haklı. Yani bu kadar başarılı bir yoksullaştırma programını başkası uygulayamazdı sonuç itibariyle. Dolayısıyla başarısını kutlamakta kendisi son derece haklı. Şunu da söyleseydi keşke, hala spekülatif alandayız kredi reyting notlarında. İki kademe daha üste çıkması lazım tüm reyting kuruluşlarının ki yatırım yapılabilir seviyeye gelelim.
Biz şu an yatırım yapılabilir bir ülke olarak görülmüyoruz.
Dolayısıyla seviyenin altındayız. Tabii değiliz. Spekülatif alandayız hala. Dolayısıyla 2 senenin üzerinde bir program uygulayıp hala orada kalabiliyorsak bunu anlatmak lazım ama Mehmet Şimşek'in bir özelliği var. Halkı mutlu etme gibi bir kaygısı var. Dolayısıyla negatif kısımları hiç söylemiyor kendisi. Hep pozitif alanları anlatmaya çalışıyor. Fakat o pozitiflikler kendi içinde ciddi negatiflikler barındırıyor. Bu da işte aslında ülkenin o fakirleşme gerçeğinin tezahürü. Fakat burayı görmüyor kendisi. Görmediği sürece de biz böyle kendimiz debelenip duracağız. Biz anlatacağız. Siz soracaksınız. Halk fakirleşecek. Hep birlikte neşeli bir şekilde fakirleşmeye devam edeceğiz. Espriler yapacağız, oynayacağız, huni takacağız. Bazen sokaklara çıkacağız, dans edeceğiz hep birlikte. Böyle yuvarlanıp gideceğiz yani onlar gidene kadar.
Aslında biz alım gücümüzün yıllar içerisinde nasıl eridiğini şimdi izleyicilerimize sadece bir örnek üzerinden anlatabiliriz. Hazırladığımız bir vol vardı, onu verebilirseniz Eren'den rica edelim. 10 liranın alım gücünün yıllar içerisinde nasıl değiştiğine gelin bir bakalım. 2010 yılında az buz değil yani bir sepeti dolduruyordu 10 lira. 2015 yılında 2 litre zeytinyağı alınıyordu ki şu an bence bu bir mucize olurdu. 2020 yılında sadece yarım kilo tavuk göğsü alınabilmeye başlandı. 2022 yılında sadece 1 kilo domates alınabilir oldu. Bugünse 10 liraya sadece 2 adet sakız alabiliyorsunuz. İşte alım gücümüzün aslında nasıl eridiğinin çok somut bir...
Yani çocuğuna 10 lira versen sana küser 2 ay konuşmaz.
Bu kadar net bir tablo var.
Tabii harçlık diye 10 lira versen.
Yani 10 liranın hükmü bile kalmadı. Evet. İki sakızı da her yerde alamazsın yani. Bazı yerlerde alabilirsin.
Tabii tabii bakkalda ve şeyde tekli sakız bu arada.
Evet. Tabii tabii.
Hani o paket sakızlardan değil kesinlikle.
Her yerde tabii bulma şansın yok. O kutu sakızlar falan uçmuş gitmiş.
Evet, evet.
Yani inanılmaz bir tablo. İşte bu başarı tablosu. Yani bunu başarmak için gelsen, koltuğa otursan, ben 10 lirayı buradan buraya getireceğim desen yemin ediyorum sana yapamazsın. Bu kadar yapamazsın. Ama işte bunlar olurken işte halkın önemli bir kesimi bunu görmedi. Görmediği için işte görenlere de kızdılar. Kızdıkça şimdi herkesin cebinden eksildi ve 10 liranın hükmü kalmadı, 20 liranın kalmadı, 50'nin kalmadı, 100'ün kalmadı. Şimdi dün bir tane dostumuz işte şehir dışından takip eden şey yazmış. Sabah kalktım 20 lira damacana suya zam gelmiş, 175 oldu. Kimileri de yazmış, bizde zaten 200 falan diye yazmışlar. <laughs> Şimdi kutsal damacanaya kadar ilerledik. Damacananın kutsallaştığı bir toplum olduk. Şimdi dolayısıyla gerçek o. 200 lira bir damacana su. En büyük banknotun. Ve piyasadaki tedavüldeki banknotların %85,5'u 200 liralardan oluşuyor.
Evet, evet.
Şimdi bu tablo elbette ki bir başarı tablosu ama nereden baktığına bağlı. Dün bir yayında söyledim işte. Yani Robin Hood'u bilirsin. Yani Robin Hood neydi? Zengin alır, yoksula verir. Bizimki tersten Robin Hood yani. Yoksuldan alıp zengine veriyor. Dolayısıyla bizim bu Robin Hood'la <laughs>
Robin Hood. <laughs> Harfleri değiştirirsek olur belki. Niye olmasın?
yani kendisiyle birlikte ilerledikçe o %10'luk kesim zenginleşmeye devam edecek. O finansmana erişiyoruz falan erişeceğiz diyor ya.
Hı hı.
İşte başarılı bir şekilde programımız ilerliyor. Ondan sonra işte makro finansal dengemiz gayet iyi falan diyor. O %10 için bu iyileşme.
Evet.
Onun attığı her adım zengini daha çok zengin ediyor. Fakiri daha da fakirleştiriyor. O başarı dediği şey o kısım için, o kesim için. Dolayısıyla halk buradan bir şey beklemesin. Beklememesi gerektiğini zaten fiilen yaşamıyor mu halk? Yani asgari ücret yeni yılbaşında arttırıldı. Neredeyiz şu anda? Aynı yerdeyiz. 22.104 lira. Peki asgari ücretin yılbaşındaki alım gücüyle bugünkü aynı mı? Değil. Peki oraya bir artış var mı?
Yok.
Yok. Zaten sorunun cevabı burada. Evet. Başarı var mı yok mu? Ortada. En düşük emekli aile 16.881 lira. Kirasını ödeyemez. Yani çoluğu çocuğu yardım etmiyorsa, geçmişten gelen bir birikimi yoksa bu insanlar yani aç bile değil artık.
Tabii tabii.
Şöyle bir noktaya geldik. Yani bazı insanlar ve siyasetçiler şunu söylüyor. Ya karnınız doyuyor kardeşim, kimse aç değil. İşte yaşam standardını açlığa kadar indirirsen o zaman problem yok gibi görünebilir.
Tabii.
Ama biz insanız ya.
Evet, evet.
Yani doğadaki varlıklar da karnını doyuruyor bir şekilde. Biz sosyal bir varlığız. Biz bir arkadaşımızla gideceğiz, bir kahve içeceğiz. Tatil bizim hakkımız değil mi kardeşim? Niye hep birilerinin hakkı? Neden birilerinin çocukları hep iyi okullarda? Neden birileri hep en güzel tatillere gidiyor?
Ya bir de bu bana çok ucuz bir hamaset gibi geliyor.
Öyle zaten.
Yani işte dedeniz, anneanneniz, babaanneniz nasıl yaşıyordu? İşte siz şımardınız, siz tatile gidiyorsunuz, siz araba almak istiyorsunuz. Ya tatile de gitmeyelim mi? Arabamız da mı olmasın?
Gitmeyelim ya.
Yani Bana mesela bunları söylemek çok ayıp geliyor.
Ya övünürken işte bak şimdi Allah bazılarından utanma duygusunu almış. Bu toplumda da var, yani siyasetçiler için konuşmuyorum. Yani biz yayınlar yaparken işte bir takım troll tipli adamlar, kadınlar giriyorlar ya da troll olmasa bile ya ne istiyorsun falan diyor böyle. Ne istiyorum kardeşim? İnsan onuruna yaraşır bir yaşam hakkı istiyorum bu ülkenin insanları için. Sen çocuğunu en güzel okula gönderirken öbürü çocuğun cebine tost parası koyamıyor. Sen övünürken üç tarafı denizlerle çevrili cennet bir vatan diyorsun. İyi de hayatında bir kere ayağını denize sokmayan insan var bu ülkede.
Balık yememiş insan var.
Balık yememiş insan var. İstanbul'da yaşıyoruz, Boğaz'da yaşıyoruz değil mi? Boğaz'ı görmeyen insan var ya. Neden? Bir çıkıyorsun, yurt dışından gelmiş insanlar kafelerde, restoranlarda, her tarafta eğleniyor. Senin insanın da onlar gelip rahat tatil yapabilsin diye, sen borçlandır diye vergi ödüyor. Köle gibi çalışıyor. Şey var ya, Efkan Şeşen'in bir şarkısı 9-6 yollarında bir zincir boğazımda sıkar sıkar gevşetemem diye devam ediyor. Yani 9-6 mesai arası köle gibi çalışan insanlar ve onların sırtından beslenen varlıklı tipler diyelim. İnsanlar demiyorum, varlıklı tipler.
Bu hafta içi açıklanan güncellenmiş oranlarıyla ÖTV'yi çok konuştuk. Bir de beraberinde mesela ben de bilmiyordum, tekne ve benzeri deniz araçlarının ÖTV'si yokmuş.
Evet. Ama onlara yazık. Onlar daha iyi teknelere de binebilmeli.
Çünkü ihtiyaç değil mi?
Şimdi öyle bir durum, psikoloji var ki. Şimdi adam tekneye biniyor. Gitmiş Bodrum'a, Yalıkavak'a demirlemiş, değil mi? Yanına geliyor Abramovich çok daha büyük tekneyle. O da üzülüyor tabii ki. Benim niye öyle teknem yok diyor. Sen şimdi ondan vergi alırsan büyütemez onu.
Alamaz. Doğru.
Dolayısıyla o arkadaşlarımızdan vergi almaman, vatandaştan alıp o arkadaşlarımıza vermen lazım ki onlar üzülmesinler. Biz toplum olarak onların mutluluğu için yaşamak zorundayız.
Doğru.
Onlar mutlu olsun ki biz de onlara bakalım Instagram'dan, TikTok'tan, şuradan buradan mutluluğun resmini orada görelim.
Evet. Peki ÖTV ile ilgili neler söylemek istersin?
Öyle. Şimdi orada kafa karışıklığı çok var. ÖTV dilimleri artırıldı. 1.4 motor da girdi. Onun altındaki motor iş seviyesi içinde bir düzenleme geldi. Daha düşürüldü. 1.4 ile 1.6 arası var. Bir de 1.6 üstü, yani orta segment dediğimiz kesimin erişememesi için her şey yapılıyor. Alt taraftakiler için de şöyle düşün. Bugün kur 40 lira 50 kuruş ya. Ya kur arttıkça zaten o alt taraftaki de yukarı gelecek. Dolayısıyla burada sanki belli bir alanda avantaj sağlıyormuş gibi yapsa da Sayın Mehmet Şimşek, şu unutulmasın. Mehmet Şimşek vatandaşa avantaj sağlamaz. Mehmet Şimşek'in derdi finansman sağlamak. Bak o tweetinde en son cümlesi neydi? Finansmana daha rahat erişeceğiz diyor. Mehmet Şimşek bir finansman modeli uyguluyor. Ekonomi programı uygulamıyor. Onun derdi kamu harcamalarını finanse etmek.
Finans, evet.
Kamu harcasın, Mehmet Şimşek de onu finanse etmenin yollarını bulsun. Dolayısıyla biz burada bugün işte şapkadan her gün tavşan çıkarıyor ya, 2 sene önce ek MTV çıkarmıştı. İşte KDV oranlarıyla oynandı, ÖTV oranlarıyla oynandı. KDV listelerindeki ürünler yerleri değiştirildi. Hiç oran değişmeden birilerinin bazı şeylerin KDV oranı arttı. Daha fazla icatlar göreceğiz. Mehmet Şimşek'in derdi orada finansman sağlamak. Yani cebinizden biraz daha almak. Kimse bir şeye umutlanmasın. Yani öyle hani lanse ediyorlar ya, cari açığı düşürecekmişiz de işte yerli üretimi teşvikmiş de öyle bir şey yok. Cari açığı düşüreceksen o zaman yerli payı yüksek ürünlerin ÖTV'sini sıfırla, o tarafta üretimi arttır. Böyle yap. Senin derdin sadece vergi almak. Yani geçenlerde şöyle bir şey geldi aklıma. Yani Mehmet Şimşek'i getirme 2 sene önce. Gelir İdaresi Başkanlığı'ndan bir vergi memurunu koy oraya. De ki senin görevin vergi almak. Ben harcayacağım kamu olarak. Sen de bana kaynak bulacaksın. Aynı şeyi yapmaz mıydı? Biz niye bu kadar Mehmet Şimşek'e para ödüyoruz? Neden Mehmet Şimşek'in yurt dışı gezileri finanse ediyoruz? Adam dünya turu yapıyor yani. Hayatında gezmediği kadar gezdi. Bir vergi memuru da bunu yapardı. Ya da Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın yerine ya da linklerden sorumlu başkan yardımcısı Cevdet Akçay'ın yerine başkalarını getirip ya biz istediğimizde indireceksin faizi. Biz istediğimizde yükselteceksin. Bunu yapman, bu kuru da baskılayacaksın. Amacın da sadece bu desen. Oradan sadece Merkez Bankası'nda yıllarca çalışmış bir tane memuru da koysan oraya başkan olarak ne değişirdi? Hayatımızda ne değişirdi yani? Biz 2 senedir daha fazla yoksullaşmadık mı? Alım gücümüz daha fazla düşmedi mi? O zaman niye geldi bu insanlar buraya? Biz rasyonel zemine oturtacağız her şeyi. <clears throat> Linkleri tekrar bağlayacağız. Ya bir tane link kalmadı ki. Olanı da kopardınız. Yani halkın umutlarını da kırdınız. Kötüsü bu. Şimdi Nebati döneminde ışıltılı ışıltılı fakirleştik. Şimdi gerçekten ışıklar da söndü. Kapkaranlık, zifiri karanlık bir yolda yürüyoruz. Nerede aydınlanacağız bilmiyoruz. Yani böyle bir tablonun içerisindeyiz.
Kredi kartı şeylerine faiz düzenlemesiyle ilgili de bir fikrini almak isterim.
Evet, aşağı doğru.
Bir yandan TOKİ'nin açıkladığı bu yeni kampanyada ev alamıyorsan metrekare al şeklinde özetlenebilir. Hani bunlar vatandaşı mutlu ve memnun etmeye yetecek adımlar mıdır, değil midir?
Ya bir kesim var ki hep mutlu. Hep mutlu olacak. Bu kanalı izlemiyorsa ve başka bir kanalı izliyorsa yani mutluluğun resmini yapıyor olabilir yani ailesine falan. Ama bu kredi kartlarıyla alakalı neden aşağı faizler geliyor? Neden vade yapılandırma vesaire gibi imkanlar sağlanıyor? Şunu gösterir zaten, biz başaramadık. Siz batıyorsunuz. Biz de size biraz daha hani rahat bir şekilde taksitlerinizi ödeyin diye fırsat sağlıyoruz, sunuyoruz demektir bu zaten.
Bari daha uzun sürede batın.
Tüm toplumda kredi kartı takip oranları artıyorsa, tüketici kredisi takip oranları artıyorsa, insanlar artık bir yerden kredi alıp diğeri de kapatamaz hale geldiyse, hiçbir banka kredi vermiyorsa ve kredi mevduat hesabı biliyorsun denize düşüp yılana sarılmaktır yani faiz yüksektir. Çok mecbursan kullanırsın. Onlar bile patlamışsa artık o zaman ya bunları 0,25 puan aşağı getirsen ne olur?
Yani vadeyi arttırdın. <clears throat> Ya sağlama, sadece günü kurtarırsın, döndürürsün.
Marjinal bir fayda sağlamaz mı yani?
Yani insanların alım gücü artmadığı sürece. Çünkü insanlar bak yemeğe devam edeceksin değil mi? Hayatını sürdürebilmen için. Ya bir şekilde temel ihtiyaçlarını karşılamak zorundasın azaltsan bile. Burada fiyatlar aşağı gelmiyorsa ve peyderpey bazı kalemlerde artış hızı düşse bile artmaya devam ediyorsa ve senin gelirin sabitse sen borçlanmaya devam edeceksin demektir. Borçlanmaya devam ettikçe de yani aç kalmaya devam edeceksin demektir. Bunun başka bir açıklaması yok.
Temmuz'un son günlerindeyiz. 8 Eylül'de okullar açılacak.
Evet, bir de orası var.
Yani Ağustos'un 15'inden itibaren kırtasiye alışverişi, üniforma alışverişi, servis ücreti, yemek ücreti gibi dertleri olacak ailelerin.
Ya dar gelirli aile şu andan kara kara düşünüyor.
Evet.
Yani kiminin derdi Monaco'da mı tatil yapsam veya işte yurt dışında herhangi bir yerde mi tatil yapsam, kiminin derdi çocuğuma ben ayakkabı alabilecek miyim Eylül'de okullar açıldığında ya da defterini, çantasını alabilecek miyim olacak.
Evet, evet, evet. Çanta alabilecek miyim? Ya da servise yazdırabilecek miyim?
Aynen öyle. Yani servis ücretleri de aldı yürüdü biliyorsun.
Yoksa o toplu ulaşımla mı gitsin? Tabii.
Şimdi
Yani ne kadarlık bir artış öngörmemiz lazım orada servis ücretlerinde mesela? Çünkü benzinde artış.
vallahi enflasyon burada ortada.
Evet.
Ama tabii ki enflasyon oranı da olmuyor. Sen de biliyorsun bunu.
Evet, evet, evet.
Yani onlara sorduğunda yani biz de mazot paramızı karşılayamıyoruz diyecekler.
Evet, evet.
Bir şekilde bu daha özel okul tarzı yerlerde çok daha farklı fahiş artışlar biliyorsun.
Evet.
Hani okul fiyatlarını çok istedikleri gibi artıramadıklarında yemek ücreti, sosyal aktivite ücreti, servis ücreti içine giydirip çok daha fazla artışlar yapıyorlar.
Tabii.
Nereden bakarsan bak yine bu vatandaşın sırtına binecek bütün bu yükler. Yani bunun hani bir oran vermek çok zor. Çünkü kime sorsan bir şekilde mağdur olduğunu söylüyor. Yalan da değil aslında. <laughs> Yalan da değil. Ama orada
Ama TÜİK'in açıkladığından az bir zam da bekleyemeyiz.
bekleyemeyiz yani. Şimdi yıllık %35 şu an enflasyonum var. Hadi şimdi biraz daha aşağı geldiğini düşün Ağustos, Eylül'e doğru. Ama ne olursa olsun %30'dan az aşağı olmayacak yani bu oran.
%30'dan az. Evet. Evet, çok zor. Dolayısıyla Allah yardımcısı olsun.
Ve ben sana şöyle söyleyeyim, yani %30 falan da olmaz. Yani başka bir şekilde mazeretler üretilir, daha yüksek olur o artışlar.
Evet. TOKİ'nin kampanyasını ve gayrimenkul sertifikasını da son olarak konuşalım.
<laughs> Metrekare mi al diyorlar.
Evet.
<laughs> Santimetre kare düşecek bir süre sonra. Nasıl alsın abi? Evine ekmek götüremeyen metrekare falan. Ya bırakın bu işleri. Bunlar dalga geçmek ya. Yani hani ne diyorlardı?
Bunun müteahhitlere finansman sağlamak için yapıldığını söyleyenler var.
Sosyal konut yapacağız. Ya tabii canım, şimdi burada vatandaş düşünen yok ki. Vatandaş evine ekmek götüremiyor. Zaten öncesinde ne diyordunuz? Sosyal konut yapacağız. Ev sahibi olmak isteyen herkese ev sahibi yapacağız. Oralardan da geçtiniz. Metrekare sahibi, devre mülk mantığı, devre tatile kadar düşecek orası. Yani bu dalga geçmek artık haklı. Bunun yorumu olmaz ki ya.
Bunun yorumu olmaz. Yani hep inşaatçıların kazandığı, hep ithalatçıların kazandığı, üretimin yok edildiği, vatandaşın zaten artık kendi haline bırakılıp gelecekten umudunu kestiği bir tablo var karşımızda. Benzer şeyleri sürekli söylüyoruz. Dilimizde tüy bitti. 2 seneden fazladır bunları anlatıyoruz buralarda. Ama yönetenlerin umurunda değil. Onlar kendi hayatlarını Norveç düzeyinde yaşıyorlar. Vatandaşı da öyle zannetmek istiyorlar. Zannetmiyorlar aslında, biliyorlar da görmek istemiyorlar. İllüzyon yaratmaya, karşısına başka bir fotoğraf koymaya devam ediyorlar. Ama vatandaşın gerçeği, ben her hafta pazarlara gidiyorum. Mesela yarın da gideceğim bizim semt pazarına. Yine bizim pazarcı arkadaşlarla sohbet edeceğiz. Pazar tezgahları her hafta azalıyor. Açmıyor pazarcı. Çünkü vatandaş gidiyor, alım yapamıyor, alamıyor. Şimdi
Kirasını karşılamıyor.
kirasını orada işçi çalıştırıyor, yevmiye veriyor.
Tabii.
Onun bir açılış maliyeti var.
Tabii tabii. Yine oraya bir mal getiriyor, onun benzini, mazotu derken tabii.
Oraya tabii mal getiriyor, parası, maliyeti var o işin, mazotu bilmem nesi var. Şimdi baksana, vatandaş nihai tüketici mutsuz. Pazarcı mutsuz. Diğer tarafa geçiyorsun, esnaf mutsuz. Turizmci mutsuz, üretici mutsuz, sanayici mutsuz, ihracatçı mutsuz. Kim mutlu? %10 mutlu. Onlar mutlu. Neden mutlu? Senin sırtından zenginleşiyor. Sistem onları besliyor.
Evet.
Dolayısıyla sistemi savunmak durumundalar.
Evet.
Yani ben mesela son zamanlarda bu kendine din adamı denen tiplerin açıklamalarına bakıyorum. Arkadaş, siz bir gün çıkıp fakir fukarayla ilgili burada bir enflasyon var, bu insanlar mağdur, evine ekmek götüremiyor, emeklisi, asgari ücretlisi dediniz mi ya? Şirketler batıyor dediniz mi? Hani sizin inancınız gereği kul hakkı denen bir şey var ya, hani paylaşmak denen bir şey var ya. Neden o tarafında değilsiniz hiç inancın da? Hep başka taraflarındasınız, şekil içerisindesiniz.
Sabır ve şükür tavsiye ediyorlar genellikle.
Sabır ve şükür. Ama tabii şey yapıyorlar bunlar, biraz da fedakarlık da var. Şimdi fakir olsalar onlar da 500 yıl önce cennete gidecekler. Bizi düşünüyorlar, biz erken cennete gidelim diye. Onlar da fedakarlık yapıyorlar. Cehenneme gitme pahasına zengin yaşıyorlar Türkiye, dünyada. <laughs> Türkiye'de, dünyada. Türkiye'de de öyle tabii, Türkiye'de daha çok. Dolayısıyla adamlarda bir fedakarlık da var, onu da görmek lazım.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bu arada bir haberimiz vardı, onu veremiyor muyuz? Peki, yönetmenimin ricasını kırmayayım. Reklama gidelim lütfen dedi. O halde <laughs> ekonomi konuştuk.
Para lazım. Para lazım.
Biz de yönetmenimizin ricasını kırmayalım. Çok